Merhabalar. E, Kola'da dört Şubat'ta en son videosunu yaptık. Aslında hiçbir şey değişmedi yani. E, kısa ortalamaların üstünde kalmaya özen gösteriyor Kola. Biraz altına girdiği zaman yirmi günün doğrudan bir destek aldığını görüyoruz. E, son işte Cuma günüydü. E, tekrar yukarı bir hareket başlattı. beş on beş gittiği zaman biraz sert gidiyor. Şunu söyleyeyim, Kola'nın yatırımcısı yabancıdır yani. Onu e, ifade edeyim. Yüksek şeyle oranda e, piyasadaki lotlar yabancının elinde diye biliyorum. E, bugünkü hareket bir anlam yüklememek lazım. Basit bir doji yapmış. E, üstünde altında olsaydı bir anlam yüklerdik. Yani şurada yetmiş yedi seviyesine bir doji diye bir anlam yük-, yükleyebilirdik. Burada bir anlam yüklemeye gerek yok. Fakat tabii bir alım satımda bir kararsızlığa işaret ediyor. Yani daha yukarısı için bugün pek piyasa e, istekli olamamış. Ama satıcılar da çok başarılı olamamış. Yani e, alıcılar heves etmese bile yetmiş dokuz kırkın üstüne satıcılar dediğim gibi e, onların lotlarını da almışlar buradan. Demek ki piyasa bugünü buradan kabul etmiş. Yukarı yönlü trend sürüyor. Sürmeye devam ediyor. E, yani geçen yaptığı şey bir düzeltmeydi. Yani biraz derin bir düzeltmeydi. Onu tabii söyleyeyim. E, aslında bu yani biraz daha çığırından çıksa iş başka yere giderdi. Dolayısıyla e, olumlu bir tablo yapmaya devam ettiğini söylemek mümkün Kola'nın. M A C D henüz bir yukarı hareket vermedi ama o da bir tane yeşil bekliyor. Yani bir yeşil olursa muhtemelen yukarı kesecek. E, R S I yukarı kesti zaten daha önce. E, beş yirminin üstündedir herhalde. sekiz üstünde, beş de üstündedir zaten. E, beş yirminin üstünde, beş günün üstünde bir hareket var. Yani çok kısa vadeciyseniz şu yetmiş, bakın hem şu mumun da biraz altına gelir yüzde ellisinden yetmiş yedi civarı. yetmiş yedi civarının altında gevşemeler. E bir yirmi güne temas edeyim mi ben diye piyasanın aklına getirir yani. O, e, orada bir yirmi gün teması olabilir yetmiş beş yetmişte ama çok bir şey değişmez, onu söyleyeyim. Yukarıda direnç belli, seksen dört on, seksen dört on üstüne mutlaka çıkılması gerekir. Daha eğer yani, e, momentumu yüksek bir hareket devam edecekse tabii seksen dört onun seksen beş diyelim biz buna, üstünde, e, fiyatlaması önemli. Bunun dışında, e, özel bir formasyon yok yani, onu söylemeye gerek yok. Aklıma gelen, ha bunu dolar olarak bir isteyen vardı. Evet, onu da bakalım yani, ona, e, söz vermiştim. Ne yazayım? Kafam da karıştı. Yoruldum da biraz.
Dolar olarak grafiği de şu, on bir dolar kırk sentte. Şu an bir direnci vardı onun. İlk direncini geçti. on kırkı. Bundan sonra devam ederse diğer direnci on iki otuz beş olarak veya işte biraz altına alalım on bir doksan beş on iki dolar civarı diğer bir direnci var gördüğünüz gibi. O direnç de önemli. Yani kolada çok büyük tabii fiyatlar var geçmişte. Yani otuz iki on var. iki bin on üç. Şimdi şu bilgiyi vereyim e, bu grafiğe bakmışken. Coca-Cola benim bildiğim kadarıyla, eğer yanlış bilmiyorsam ki mutlaka siz istiyorsanız araştırın. Özellikle uzun dönem taşıyacaksanız, yani benim yirmi dolar hedefim var, yirmi beş dolar hedefim var gibi e, şeyiniz varsa durumunuz. Buradan altı ülkeye ihracat yapıyor diye biliyorum ben Türkiye'den. E, ve Türkiye'de tabii iç pazarı çok büyük Türkiye'nin. Ayrıca Türkiye'nin iç pazarında herhalde hakimidir büyük ihtimal. E, zaten birçok da markası var. Şimdi şunu diyebilirsiniz, ya bu niye düşmüş yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz dolardan? E yani şimdi Türk parası değerliyken, yani siz e, bugün bilmiyorum Coca-Cola kaç para, e, yani bir kutu kola ne kadardır? Atıyorum üç liradır, e, dört liradır. Pek aldığım bir şey değil benim. Yani üç dört lira olsa yarım dolar gibi bir şey yapar. Yapmaz bile yani, onların kendi satış fiyatlarını bilmiyorum. Yani şunu demek istiyorum. T L zayıfladıkça, hatta buradan ihraç ettiği ülkeler de yanlış bilmiyorsam Orta Doğu ülkeleri, e, malın gönderildiği ülkeler, onların da parası değer kaybettikçe e, yani bilançosu do-, dolar bazında küçülür Coca-Cola'nın çok büyük ihtimal. Yani ben biraz farazi konuşuyorum. Çok anladığım şeyler değil. Siz temel analizci arkadaşlara sorun. E, dolayısıyla bu yirmi dokuz otuzlar görülecekse bana göre e, T L'de değer kazanmalı ki yirmi dokuzlar falan görülsün. Yani T L değer kaybederse, yani kolanın da çünkü yani bilançosuna dönelim bakalım, bilmiyorum iki bin on üçte dolar olarak neredeydi, bugün nerede? Bu da bir etki olabilir. Ama yani uzun vade için rica ediyorum, böyle teknik analizde uzun vadecilik olmaz. Ee, söyleyeyim. Yani şunu, şunu mu yapalım bilmiyorum. Bazen onu söyleyen oluyor. Burada bir çanak var. yirmi beş dolara gelecek. Kaç senede? Yani en, en basit soru. Dolayısıyla bunu e, mutlaka bir temel analizciye danışın arkadaşlar. Temel analizciler önemlidir. <clears throat> Özellikle uzun vadede ve daha doğrudur onlarla hareket etmek. Uzun vadeciler için söylüyorum. Kısa vadede e, direncimiz belli zaten. on bir dolar, on iki dolar. Yani çıkılırsa o seksen dördün üstüne on iki dolar diğer bir direnç noktamız. Şöyle göstereyim. Şu an zaten dolar bazında o tepeyi kırdı. Yani on bir otuz beşi kırdı. Bunda yabancı varsa trade eden diyor ki oh oh hareket yukarı on bir doksan beşe. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.